Bu görüntüler bir zamanlar milyonlarca kişi tarafından izlenmişti. Hatta eğer eski bir YouTube kullanıcısıysan sen bile izledin. Ama şimdi sen de dahil kimse bunu hatırlamıyor. İnternette, YouTube'da araştırdığımızda hiçbir yerde bu bilgiler artık yok. Bu öyle bir şehir efsanesi değil. Uydurulmuş kurgusal bir hikaye değil. Bir oyun. Yarım kalmış, bitirilmeyen ve unutulan. Üstelik tamamen yerli. Bu oyuna iki bin on beş yılından itibaren kimse girmedi. Ben hariç. Bu videoda kimsenin erişemediği, belki de erişmek istemediği bu korku oyununu neden oynadığımı, daha önemlisi nasıl oynadığımı hepinize göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirsen çok mutlu olurum çünkü videoda çok fazla emek var. Hepimiz bir zamanlar çocuktuk. iki bin on dört iki bin on beşli yıllarda şu an YouTube Türkiye'nin yüzlerinden olan Orkun Işıtmak ve oyunlarını izlerken zevk aldığımız Easter Games'i tanıyordur. Hepsi bu oyunun videosunu çekti. Hatta Orkun Işıtmak tam olarak bu videosuyla bir nokta iki milyon izleyiciye ulaştı ve bu onun ilk bir milyon izlenen, yani aslında patlama yaşatan videosuydu. Yorumlarında çocukken bunu izlediklerinde aylarca aynaya bakamadığını söyleyen, hala korktuğunu belirten, oyun teorilerini anlatan insanlar var. Bunun yanı sıra neredeyse yüzlerce bu oyunun videosunu çeken ama bin bile izlenmeyen saçma videolarla dolu YouTube. Biraz geriye gidelim. Her şeyin nasıl başladığını merak ettiğinizi biliyorum. Tarihler yirmi beş Ekim iki bin on dört. Gece yirmi üç kırk beşi gösterdiği vakitte Ahmet Kamil Keleş adlı oyun yapımcısı altı yıl boyunca geliştirdiği Self adlı oyunu birçok forumda yayınlamıştı. Ama sadece bir forum günümüze kadar ulaşabilmişti. Bu forum Bölüm Sonu Canavarı adlı bir zamanların oyun haberlerini yayınlayan önemli bir forumuydu. Peki neydi bu altı yıl boyunca geliştirdiği Self oyunu? Bu projeye altı yıl ayırmasına sebep olacak şey neydi? Güzel grafikler, derin hikaye anlatımı, başarılı mekanikler, belki de birçok gizem. Sadece dinleyin, bir şeyler kafanızda oturmaya başlayacak. O zamanlar böyle yerli oyunlar fazla bulunmuyor değil, hiç bulunmuyordu. Ve bu da oyunun paylaşılmasına çok etkili olmuştu. Aylarca forumlarda ilgi odağı olmuştu. Aynı bir zamanlar Erzurum oyununda olduğu gibi. Peki forumlarda bu kadar ünlenen bu oyun ne anlatıyordu bize? Kendisi bir psikolojik korku oyunuydu. Oyundaki karakterimiz kendisinden ölesiye nefret ediyor, kişisel sorunlar yaşıyor ve asla kendini beğenmiyordu. Oyun yapımcısının sözlerine göre çok sert, yoğun bir atmosfer ile anlattığını ve sadece yetişkin kişilerin bu oyunu oynaması gerektiğini üçüncü defa açıklamasında vurguluyordu. Peki neydi sadece yetişkinlerin görmesi gerektiği şey? Sadece beş adet ekran görüntüsüyle konu bitmişti ama tartışmalar onlarca, yüzlerce yorum ile bitmemişti. Bu yorumlar bir sürü iddia, teori ve birçok bilgi içeriyordu. Ben de bu site sayesinde keşfetmiştim bu oyunu ve hemen indirme linkini aramış, konu içerisinde paylaşılan bu linke tıklamıştım ve tıkladığımda sayfanın bulunmadığını görerek bir buruklukla sayfayı incelemiştim. dört yüz dört hatası alıyordum. Yani site bulunamamıştı. Ardından siteyi inceliyordum. Sitenin en üstünde logoları yer alan Aslan Game Studio yazısı vardı. Ardından site içeriklerine yer aldığı yazılar. Sıradan bir oyun yapımcı sitesi gibiydi en başta. Hemen ana sayfaya gittim. Spawn of the Dead.
Kralın Ölümü adında bir oyun görmüştüm. Ve bu oyun iki bin yirmi bir yılında çıkmıştı. Hala aktif olarak ürettiğini bu durumdan anlamıştım. iki bin yirmi bir yılında çıkartmış olduğu bu oyunun kaç sattığını merak ederek Steam'e koşmuştum. kırk üç olumlu yorumu vardı. Bu da demek oluyor ki neredeyse yüz ile çarparsak kaç adet sattığını bulabilir. Yaklaşık dört yüz otuz adet sattığını tahmin ediyordum ve gayet iyi bir rakam olduğunu düşünüyordum. Profilindeki oyunlara baktığımda iki bin on beş yılında yaptığı başka bir korku oyununu gördüm. Yine on dakika içerisinde biten, yarım kalmış bir oyun gibiydi. Neden bunu yapıyordu?
Oyun tamamen siyah beyazdı. Size az önce söylediğim rakamı hatırlıyor musunuz?
kırk üç inceleme. yüz ile çarpmamız gerektiğini de söylemiştim. Bu oyunun tam olarak bin yüz altmış sekiz tane yorumu vardı. Bu Türk yapımı oyun olmasına rağmen bu yorumların neredeyse çoğu Çince. Bu bir saçmalık olmalıydı. Daha da saçma olan şey neydi sizce? iki bin on beş on dört Temmuz'da yayınlanan bu oyun iki bin yirmi dört Ekim aylarında bir güncelleme almıştı. Daha da garip olan bir şey var. Yeni başlıyoruz. iki bin on sekiz yılında ise bu oyunun devam oyunu geleceği duyurulmuştu. Ama biliyor musunuz? Hala çıkmadı. Aslında bu oyunun yapımcısı olan Aslan Game Studio'nun sahibi Ahmet Kamil Keleş'ti. Kendisi oldukça yenilikçi bir adamdı. Bundan sekiz dokuz yıl öncesine kadar YouTube'da toplasam bir avuç bile bulunmayan Türkçe oyun nasıl geliştirilir tarzı videolar vardı. iki bin on altı zamanında bile bunu bir seri haline getirmişti ve belki şu anda çok iyi seviyelere gelmiş çoğu oyun geliştiricisinin ilk izlediği videolardan biri bu adamındı. Şu an hala hatırı sayılı bir abonesi var. Videolarını iş yeri olduğunu sandığım bu yerdeki panoda çekiyordu. Ahmet Kamil Keleş iki bin yirmi bir yılında oyun şirketi olan Aslan Game Studio'yu kapattığını açıklamıştı. Birçok bilgiyi öğrendik. Oyunun ne olduğunu, yapımcısının kim olduğunu ve birçok şeyi. Ama en kritik noktayı hala bilmiyoruz. Oyunun içeriği neydi? Oyunun içeriğini öğrenmeden önce oyunu indirmemiz gerekli. Ama bağlantının bozuk olduğunu öğrenmiştik zaten. İlk önce sitenin geçmişteki halini bir web sitesi arşivinden buluyorum. O linke tıklamak aklıma gelmişti ki işe yaramaya başlamıştı. Önce sitenin ilk haline, oradan da oyunun yirmi Ekim'de çıkacağı tarihi, yani yirmi Ekim'e gittiğimde bir indirme bağlantısı vardı. Hemen tıkladım. Ama maalesef bu sitenin veri tabanından kaldırılmış olduğunu gördüm. Artık pes etmeye başlamıştım ama belki YouTube üzerinden yüz izlenmeyi zar zor geçen onlarca videodan yardım alabilirim diye düşündüm. O sırada bir video çoktan ilgimi çekmişti bile. Self korku oyununu yükleme yazıyordu. Açıklamada ise oyun linki. Tek bir yorum vardı. Çok teşekkürler kardeşim. Demek ki çalışıyordu. Ama ona da bir yanıt vardı. Olmadığından bahsediyordu. Olmadı mı gerçekten? Bu şekilde de mi indiremeyecektim bu oyunu? Gerçekten çok zorlanıyordum. Linke korkarak tıkladım. Dosyayı usulca indirdim. Sessizce. Dosyayı incelerken bir anda bir şey fark ettim. Oyunun dosyası on beş megabayt gözüküyordu. Ama forumda iki yüz kırk bir megabayt olduğundan bahsediliyordu. Nasıl ya? Kendi bilgisayarımda açıkçası açmaya korkmuştum bunu. Ki açmayacaktım zaten. Evde bulduğum eski bir bilgisayarı burada kullanacaktım. Şarj et, bilgisayarı aç, videoyu bul ve indir. Mouse'umu oyunun ikonuna doğru yerleştirmiştim. Tıkladım. Açıyorum.
Ekran kararıyor. Bir ses bekliyorum ama hiçbir şey olmuyor. Bilgisayarım donuyor. Bu mu yani? on yıllık bekleyişin sonucu sadece siyah bir ekran mı? Ben son çare olarak oyun yapımcısına bir mail yazıyorum ve görmesi için yorum atıyorum son videosuna. Yaklaşık bir gün geçtikten sonra mail sayesinde bu oyuna ulaşabiliyoruz. Onlarca yıl sonra ilk defa bir bilgisayar üzerinden açılışına tanık olacağımız bu oyun gerçekten tüyler ürpertiyordu. Ama önce oyunun ikonunu inceleyelim. Mavi bir bardak. Acaba bunun ne ifade ettiğini oyunda öğrenebilecek miyiz? Belki de mavi bir bardak her şeyin başlangıcıdır. Usulca imlecimi oyuna doğru getirirken kalp ritmim hızlandı. Beynimdeki şarkı bozulmaya başladı. Getirdiğimde geri dönüşü yoktu artık. Bu gördüğünüz adam bizim oyunumuzdaki ana karakter. Adı bilinmiyor. Aynı neden burada kaldığımızı bilmediğimiz gibi. Hatta işlediğimiz suçları bilmediğimiz gibi. Evet, şu an dediklerim belki anlamsız geliyor ama sadece izlemeye devam edin. Yüzü kesiklerle yara içinde bir adam. Belki kendi yüzünden nefret ediyor. Belki ondan utanıyor. Belki de saklanmak istiyor. Fakat bunu niye istesin ki? Oynamaya devam edelim. Aynadan kendimize bakıyoruz. Sola ve sağ tarafa gidebiliyoruz. Ardından kodlar bize veriliyor. Ama ben video çekerken notlar almak için burada birkaç dakika hareket etmedim. Ekranım karardı, karakterim hareket etmeye başladı. Gerçekten bu anda beni görmenizi isterdim. Gece üçte bu tarz içeriklerle uğraşmaya bir son vermem gerekiyor sanırım. Ardından karakterimiz arada bu tarz şeyler oluyor diyor ve sakinleştiricilerini bulmamızı istiyor. Bu yüzden kendi kendime sanırım bulabilirim diyorum ve ilerlemeye başlıyorum. Öncelikle odanın sağ tarafına ilerliyorum ve bir oda ve bir duvar, onun da altında bir boşluk olduğunu görüyorum. Karakter kendine burada ne olduğunu bilmiyorum. Aslında hatırlamıyorum. Çünkü burayı ben yaptırmıştım zamanında diyor. Burada bir şeyleri anlamaya başlıyoruz. Kendimize niye böyle paslı demir duvarlarla dolu bir yer inşa ettirdik ki? Niye insanlardan izole bir hayat sürüyoruz? Biliyorum, merak ediyorsun. Ben de ediyorum. Bu yüzden yavaşça bulunduğumuz paslı dört duvarın arasından çıkmak için etrafı araştırıyorum. Sakince, usulca ve sessizce. Kendi inşa ettirdiğimiz yerin salonuna girmek için bir hapis kapısı buldum. Ve buradan bir ruh gibi geçiyorum adeta. Karanlık bir oda. Işık için bir açma kapama şalteri buldum. Ve artık her yer aydınlık. Devrilen bir kitaplık, kanlı bir masa ve banyoya giden bir kapı. En yakınımızda çalışma masası olduğu için ona yaklaşıyorum. Kan dolu oyuncak adı verilen bir ameliyat tepsisi görüyorum. Ve cerrahi bir makas ve delici alıyoruz. Evet, tahmin ettiğiniz üzere karakterimiz bunlarla derisini yüzüyor veya kesiyor. Evet, çok iğrenç, farkındayım ve üzerine tıkladığımızda bunu ilk yapmaya başladığı zamanlardan bir flashback, yani kesit görüyoruz. Buradaki geyiği hatırlayın, olur mu? Ardından masada bir kitap, bir not ve mavi bir bardak görüyoruz. Mavi bardak mı? Oyunun ikonu bununla alakalıydı sanki. İncelemeye çalışıyorum ve almaya çalıştığımızda bunun karakterimizin çocukluğunda kullandığı bardak olduğunu öğreniyorum. Ardından sağ tarafta bulunan notu okumaya başlıyorum.
Değerli kardeşim, biliyorum. İşlediğin yüz kızartıcı suçun ağırlığı altında eziliyorsun. Toplum seni bağrına basmayacak artık. Hatta kardeşlik bile seni geri kabul edemez. Sen ayrılmayı kendin tercih etmeseydin bile. Ama ben hep yanında olacağım. İhtiyacın olan her şey yukarıdan temin edilecek. Bu senden esirgenmeyecek. Sakinleştiricilerini ihmal etmediğini umuyorum. Senin iyileşmene yardımcı olacaklar. Başlangıçta ilaçların yan etkiler gösterebilir. Bu normal bir durum. Seni daima sevecek olan ablan Z.
Buradan anladığımız üzere karakterimiz çok büyük bir suç işlemiş olmalı ve bu toplumun gözü önünde olmuş. Veya sonradan tüm toplumun öğrenmesine sebep olacak kadar büyük bir suç. Ablamız bile bizi affetmeyeceğini söylüyor ve bu hapishane olarak adlandırdığımız yeri kendi isteğimizle inşaat ettiğimizi ve girdiğimizi öğreniyoruz. Ve şu an aradığımız sakinleştirici ilaçların bize gönderileceğini öğreniyoruz. Ardından ise masada bir kitap var. Sırada ona bakıyoruz. Bir oğul ve babanın ölüm üzerine konuştuğundan bahsediliyor bu kitapta. Hayatı bir çilekli keke benzetiyor ve bitene kadar zevk çıkarmamız gerektiğinden bahsediyor. Bu kitabın hangi kitap olduğunu araştırdım ama hiçbir sonuca ulaşamadım. Bir yorumda gördüğüm teoriye göre ise oyun yapımcısı Ahmet Kamil Keleş'in üzerinde çalıştığı başka bir oyun olan Crimson oyununun kabataslak hikayesinden bir alıntıymış. Eğer teori gerçekse böyle bir oyun asla çıkmamış. Sanırım bu oyun gerçekten lanetli. Şimdi işler gerçekten garipleşecek. Niye dersen açıklamama izin ver. Banyoya girdiğimiz andan itibaren oyun müzikleri garipleşmeye başlıyor. Bir nevi bozuluyor. Karakterimiz korkmuş bir yüz ifadesiyle kanlı banyoya bakarak lütfen beni buraya sokma diye resmen bize yalvarıyor. Ardından kanlı banyodan bir kamera açısıyla karakterimize bakıyoruz. Sanırım bu oyunun en garip yanlarından birisi bu banyo. Çünkü animasyonlar bittikten sonra bile mouse'umu oraya götürmeye çalıştığımda sürekli geriye doğru itiliyor. Hızlıca buradan çıkıyorum ve hemen şarkı düzelmeye başlıyor. Ve sakinleştiricilerimi alabileceğim yeri buluyorum sonunda. Sakinleştiriciler karakterimizin uykusunu getiriyor ve bir an önce uyumaya çalışıyoruz. Ve şimdi ise birkaç rüya görmeye başladık bile. Aslında kabus desem daha doğru olurdu. Anlamsız kan olduğunu tahmin ettiğimiz bir görüntüden sonra bir sivrisineğin derisinin soyulmuş halini görüyoruz. Kendimizi aynadan siyah beyaz, ağzımız kan bir halde görüyoruz. Buraya gelmeden önce derimizi soyduğumuz o odada bulunan geyik kafasını görüyoruz. Ve şeytan tasvirinde bulunan bu koç simgesine çocuklarını veren insanlar. Bu tablo çok rahatsız edici. Kendimizin başka bir halinin arkamızda gezindiğini görüyoruz. Ve sırada o korkunç banyo. Banyonun görünmeyen köşelerinde bir yerde bizim diğer kişiliğimiz olduğunu kabusumuzda görüyoruz. Kanlı bir simge bize ben sensin, sen de benim yazan bir yazı veriyor ve son sürat giden bir araç. Bunu yapmak zorunda değilsin yazıyor. Tahminimce burayı inşaat ettirdiğimiz zamandan sonra buraya kendimizi kapatmaya gittiğimiz son gerçek hayatla bağlantımızın bulunduğu sahne. Ardından boyut yavaşça bozulmaya başlıyor. O sinek görselinin boyutu bozuluyor ve çocukluğumuz bize masum olduğumuzu fısıldıyor. Ve rüyanın sonunda bir kolezyumla karşılaşıyoruz.
Bu Roma Kolezyumu şunu ifade ediyor olabilir. Roma İmparatoru Caligula. Kendisi çoklu kişilik bozukluğuna sahip olduğu düşünülen bir imparator. Kendisi kendi inşa ettiği hamamda öldü ve buradan bir alıntı olabilir. Sonunda bu lanet kabustan uyanıyoruz. Karakterimiz acıktığını söylüyor ama hiçbir yemek burada yok. Bu da bizim dışarı çıkma düşüncemize sebep oluyor. Buradan artık kurtulmak istiyoruz. Belki de özgürlüğe erişmek istiyoruz artık. Belki de artık bunu hak ediyoruzdur. Bu arada sakinleştiricilerimizi aldıktan sonra banyoya artık girebiliyoruz. Baktığımızda o kanlar artık görünmüyor. Sanırım burayı da kafamızda kuruyoruz. Yerde bulduğumuz tuz ruhunu da yanımıza alıyoruz. Ardından banyonun içine baktığımızda o kanların artık olmadığını tekrar görüyoruz. Yerdeki tuz ruhunu hapishanenin diğer tarafına geçmek için kendimizi kilitlediğimiz kapıya götürüyoruz. Karakterimize bize bu kapının anahtarını tuvalete attığını söylüyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Karakterimizin zihninde çatışan iki tane kişilik var. Aynı bedende iki farklı mahkum gibi davranıyor. Biri işlediği suçu affedilmez bulurken, kendini küçültürken özgürlüğü hak etmediğine inanıyor. Ve bu yüzden elindeki anahtarı klozete atıyor. Çünkü kendi acısını bir kefaretmiş gibi görüyor. Diğer tarafımız ise yaptığını doğru buluyor ya da en azından haklı sebeplerle yaptığını düşünüyor. Bu ikililik arasında kalan beden ne tamamen kaçmak istiyor ne de kalmayı seçebiliyor. Zihninden biri cezalandırmak isteyen, diğeri ise serbest bırakılmak isteyen. İki farklı benlikli savaş halinde bulunan karakterimiz aslında bizim bulunduğumuz bu hapishaneden daha derin bir hapishanedeyiz biz. İçsel bölünmenin yarattığı psikolojik hapishanedeyiz. Anahtarı klozete atan da sonra tuz ruhu ile kapıya yönelen de aslında aynı kişi. Bu yüzden de tuz ruhuyla kapıyı açmaya yönelen karakterimiz buradan kurtulmaya karar veriyor ve açtığında bir koridor. Koridorun sonu duvarla kapatılmış. Karakterimiz bu sefer bu duvarın kimin tarafından dikildiğini bilmiyor. Belki de kendi dikti ya da diğer kişiliği dikti. Affetmeyen, asla özgürlüğünü hak etmediğini düşünen tarafıdır belki de. O duvar bir türlü açılmaz tuz ruhuyla, belki de iterek hiçbir şekilde. Yerde bulunan bir kağıt parçası bu durumu daha da karmaşıklaştırır. Bizi terk edebileceğini mi sandın? Burada tek başımızaydık. En azından diğer kişiliğimizi saymazsak. Çok garip. Karakterimiz bence biraz dinlenmeli. Sonra mantıklı bir şekilde düşünebilir. Geriye gidiyorum. Yavaşça kaldığım hapise doğru ilerliyorum. Ama bu da ne? Diğer kişiliğimiz karşımızda. Bizden önce gitmiş. Aynanın içinde. Yaklaştıkça daha da çok gülümseyen bir şekilde. Bize son kez bakarak kendinden kaçabileceğini mi sandın diye fısıldıyor.